İyi günler değerli arkadaşlar. Bugünkü ikinci videomuzda e, nvivo ile node oluşturma, free node oluşturma, tre node oluşturma, kaydetme, e, bunların birleştirme şekillerini göreceğiz. Bunu birinci videoda hazırlamış olduğum proje üzerinde, yeni proje üzerinde yapmayı düşünüyorum. E, şimdi yeni projede e, şu anda internal alanında seçmiş olduğum dosyaları ve alt tarafta açıklama kısmındaki e, dosya içeriklerini görüyoruz. Hemen sol tarafta, sol alt taraftaki not e, navigasyon bölgesindeki not e, alanına tıklatıyorum. Daha sonra burada not oluşturmanın birkaç yöntemi var. Birincisi hemen not alanına sağ tıklatıp New Node diyerekten nodun adını yazıp OK tuşuna tıklattığım zaman yeni not oluşturmuş oluyorum. Diğer bir yolu da e, üst taraftaki menüden e, not e, sekmesine tıklatıp burada ismini yazaraktan yeni not oluşturabiliyoruz. Üçüncü bir not oluşturma şekli de e, hemen metin içerisindeki not oluşturmak istediğimiz ismi seçip sağ tıklatıp Code in nvivo dediğimiz zaman dikkat ederseniz buraya amaç adı altında yeni bir not atanmış oldu. Benzer şekilde birkaç tane not aynı yöntemle atayabiliriz. Notların ah, isimleri seçtiğimiz metin içerisinde verilecektir. Evet. Evet. Şimdi seçmiş olduğumuz bu notların hepsi free node olarak geçer. Çünkü hepsi birbirinden bağımsızdır. Bunları birbirinden bağımlı hale getirmek için birleştirmemiz gerekiyor. Mesela özet bölümünün hepsi özet bölümünün içerisinde olduğu için bunların hepsine özet bölümünün tutuyorum. Direkt sonucu tutuyorum. Direkt özet bölümünün üzerine götürdüğüm zaman dikkat ederseniz yan tarafta bir artı işareti oluştu ve kayboldu gibi görünen bu notların özet klasörünün altında alt not şeklinde oluştuğunu görüyoruz. Oluşturduğumuz bu dört tane not e, noda da tre node adı verilmekte. Menünün alt tre notlarında alt tre notları şu şekilde oluşturulabilir istenirse eğer. Gene benzer şekilde iki birkaç nodu birleştirme şansımız da var. Bunun için birleştirmek istediğimiz notları seçiyoruz. Mesela bulgular, metot, kontrol tuşuna basıp sonuç, pardon amaç, amacın içerisinde sonuç olduğu için bunları direkt cut diyorum. Daha sonra birleştirmek istediğim alana gidiyorum. Bu bölgeyi seçip merge int, e, into select node veya merge into new select, e, new child node şeklinde e, ilave edebilirim. Birincisinde e, direkt özet e, nodunun içerisine ilave ediyor. İkincisinde de özet nodunun altında tre node şeklinde oluşturuyor.
Birinci şekilde ilave ediyorum. Evet, görüldüğü gibi kayboldu. Ve burada az önce e, trinodun alt trinodu oluşturduğum sonuç kısmı halen duruyor. Bunu da kesiyorum aynı şekilde. Özet kısmına gidiyorum. Direkt içerisine ilave ediyorum. Eğer özete tıklatırsam burada göreceksiniz ki altında içeriğinde hem sonuç, bulgular, metot ve amaç bölümünün hepsinin bunun içerisinde olduğu görülecek. Ee, evet, üçüncü videomuzda bu kadar. Teşekkür ederim.